Bu çerçevede iki tane çalışma hattı yürüdü. Bir tanesi Ar-Ge Başkanlığımız tarafından yapılan eğitim çalışmaları vesilesiyle bütün arkadaşlarımız sahada oldu, vatandaşlarımızla buluştu. Şu anda yürüyen çalışmamız Teşkilat Başkanımızın koordinasyonunda, Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda Türkiye buluşmaları, çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Türkiye buluşmalarıyla birlikte hem bütün bir genel merkezdeki genel başkan yardımcılarımız, Bakanlar Kurulu üyelerimiz, milletvekillerimiz, M K Y K üyelerimiz, hepimiz çeşitli illerde faaliyet yürütüyoruz. İllere gittiğimizde bizler M K Y K üyelerimizle, Bakanlar Kurulu üyelerimizle birlikte genel başkan yardımcılarımız il merkezlerinde faaliyet yürütürken aynı zamanda milletvekillerimiz farklı illerden o ile gelen milletvekillerimiz o ilin ilçelerinde faaliyetlerini eş zamanlı olarak yürütüyorlar. Bu çerçevede özellikle iç politika ve dış politikadaki gelişmeleri vatandaşlarımızla paylaşıyoruz. Aynı zamanda güçlü bir şekilde hedeflerine ulaşan ekonomi programımızla ilgili gelişmeleri esnafımızla, işçimizle, çiftçimizle buluşarak anlatıyoruz. Tabii en önemli gündem maddelerimizden bir tanesi Terörsüz Türkiye süreci. Terörsüz Türkiye süreci konusunda bütün sürecin geldiği noktayı, Cumhurbaşkanımızın son açıklamalarında da ifade edildiği gibi hem süreci hedefine ulaştırmak için, terörsüz Türkiye ve terörsüz bölge hedefine ulaşmak için yapılan ve yapılması gereken çalışmaları anlatıyoruz. Ve burada tabii ki doğal olarak gayet haklı bir biçimde vatandaşlarımızın sorularına cevap veriyoruz, kaygılarına cevap veriyoruz. Burada belli bir istişare havası içerisinde bu tabii ki tek yönlü bir aktarım olmuyor. Daha çok vatandaşlarımızı dinlemeye, onlarla buluşmaya dönük olarak gerçekleşiyor. Tabii burada Sayın Cumhurbaşkanımızın şehit ailelerimize, gazilerimize mesajlarını ulaştırma konusunda, yazdığı mektubu ulaştırma konusunda bütün teşkilatlarımız hem ana kademede hem kadın kolları hem gençlik kollarında faaliyet gösteriyorlar. Kadın kollarımızın çok yoğun çalışmaları var. Aynı şekilde gençlik kollarımızın çalışmaları var. Dolayısıyla bu yaz dönemi içerisinde AK Parti teşkilatları yedi gün yirmi dört saat esasına göre hiçbir şekilde sahadan çekilmeden Cumhurbaşkanımızın, Genel Başkanımızın sürekli olarak ve kesintisiz bir biçimde vatandaşlarımızla buluşma talimatını yerine getirmek için belli bir eylem programı çerçevesinde bu çalışmaları şimdiye kadar yaz döneminde gerçekleştirdi. Bundan sonrasında da gerçekleştirmeye devam edecek. Bugün de bir sürü arkadaşımız çeşitli illerde bu faaliyetleri yapıyorlar.
Tabii en önemli hususlardan bir tanesi şudur. Şunun bilinmesini arzu ederiz ki bütün bu çalışmalar neticesinde ortaya çıkan vatandaşlarımızın soruları, sorunları, eleştirileri, talepleri hepsinin başımızın üzerinde yeri vardır. Onlar illerden gelen bu veriler, vatandaşlarımızın söyledikleri genel merkezimizde bir dataya dönüştürülüyor. Bu data, bu veri analizi çerçevesinde bu M Y K'mızda Genel Başkanımıza arz edilecek ve bundan sonraki politikalarımızı oluşturmaya da bir dayanak ve zemin teşkil edecek. Bu çalışmalar Şubat ayı içerisinde de sürecek. yirmi beş Şubat günü bütün hepimiz bu çalışmaları yapanlar, Genel Başkan Yardımcıları, Bakanlar Kurulu üyelerimiz ve M K Y K üyelerimizle birlikte İstanbul'da olacağız. yirmi altı Şubat günü de son ve büyük program Genel Başkanımızın, Cumhurbaşkanımızın katılımıyla gerçekleşecek. Dolayısıyla bu yaz programı ve şimdi bu saatten sonra da Şubat'a kadar sürecek olan bir program dönemine girmiş oluyoruz. Bugün Kocaeli'deyiz. Bir sürü arkadaşımız bir sürü ilde. Bu çerçevede bu politikalarımızı çok boyutlu olarak anlatmaya, vatandaşlarımızla buluşmaya devam ediyoruz. Tabii en önemli gündem konularından bir tanesi dün Sayın Cumhurbaşkanımızın e, ifade ettiği gibi esasında depremle ilgili olarak önümüze gelen tablo, ülkemizdeki depremin sarstığı ve yerle bir ettiği alan neredeyse bir ülke büyüklüğünde bir alandı. Ve bu yüz yılın depremi olarak sadece bunu biz söylemiyoruz. Yani dünyada bu şekilde değerlendirilen birçok niteliği açısından ayrıksılığı olan bir durum. Ve burada hiçbir hükümet bunun altından kalkamaz. Dünyada bu sürede herhangi bir şekilde konutların teslimi mümkün değil denirken Türkiye büyük bir başarıya imza atarak bunu gerçekleştirdi, gerçekleştiriyor. Bütün vatandaşlarımıza şunu arz etmek isterim. Özellikle deprem bölgesindeki vatandaşlarımıza hiçbir toplantımız yoktur ki, hiçbir çalışmamız yoktur ki Cumhurbaşkanımız bize deprem bölgesindeki vatandaşlarımız konusundaki hassasiyetleri hatırlatmamış olsun. Her toplantımızda M Y K'nın açılışında, M K Y K'nın açılışında, Bakanlar Kurulu'nun açılışında, diğer bütün toplantı zeminlerinde Cumhurbaşkanımız sürekli olarak bize deprem bölgesinin de asla ihmal edilmemesi gerektiğini, oradaki hassasiyetin en yüksek düzeyde tutulması gerektiğini göstermiştir. Ve Türkiye bir kere daha bütün dünyaya hangi yarayı alırsa alsın, hangi bedeli öderse ödesin ayağa kalkabileceğini göstermiştir. Bütün vatandaşlarımıza arz etmek isterim ki bu Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından aylık ya da yıllık bir takiple değil, saatlik bir takiple e, neticelendirilmiş bir konudur. Cumhurbaşkanımızın, partimizin gündeminden bir an bile bu çıkmamıştır. Yine terörsüz Türkiye konusunda bütün bu Türkiye buluşmalarında kuvvetli bir biçimde bu mesajlarımızı veriyoruz. Türkiye'nin terörü gündeminden çıkarması için Cumhur İttifakı güçlü bir irade ortaya koymuştur. Sayın Cumhurbaşkanımızın Ahlat'ta iç cephenin güçlendirilmesi çağrısıyla ilgili verdiği mesajlar, daha sonra Sayın Devlet Bahçeli'nin mecliste başlattığı diyalog ve daha sonrasında yaptığı tarihi çağrı yeni bir sayfa açmıştır. Sayın Cumhurbaşkanımızın devlet kurumlarına talimat vermesiyle birlikte terörsüz Türkiye süreci bir devlet politikası haline gelmiştir. Bu çerçevede Türkiye'den terör gündeminin çıkması aynı zamanda yakın bölgemiz için de bir ilham kaynağı olacaktır. Ve terörsüz Türkiye süreci, terörsüz bölge sürecinin de referansı haline gelecektir. Türkiye'de, Türkiye'ye karşı bu terör faaliyetlerini yürütenlerin arkasında geçmişten itibaren hangi odakların olduğunu, Türkiye'nin bütün değerlerini, güvenliğinin yanı sıra bütün değerlerini nasıl hedef aldığını çok ayrıntılı bir şekilde biliyoruz. Hükümetlerimiz döneminde Cumhurbaşkanımız Türkiye'nin gerek Başbakanlığı döneminde gerek Cumhurbaşkanlığı döneminde terörle mücadele kapasitesinin yükselmesi için çok büyük hedefler gösterdi ve bunların her birine ulaşıldı. Terörle mücadele eden güvenlik güçlerimizin bu yöndeki kapasitesi, imkan ve kabiliyetleri de kat be kat artırıldı. Ama aynı zamanda devletler hard power dediğimiz sert güçlerini kullanırken terörle mücadele konusunda yumuşak güçlerini de kullanırlar. İşte e, terör örgütü mensuplarının teslim olması, örgütlerin silah bırakması, feshedilmesiyle ilgili geçmişten itibaren yapılan hukuki düzenlemeler, e, çeşitli çalışmalar söz konusudur. Bu çerçevede bakıldığında etrafımızdaki gelişmelere, dünyadaki gelişmelere bakıldığında esasında terörsüz Türkiye süreci hem Türkiye için son derece zamanlaması, mekanı, referansları doğru, stratejik bir adımdır. Hem de bölgemizi, yakın bölgemizi bir takım emperyalist Şimdi emperyalizmin yerine Siyonizm ikame edildi. Emperyalist ve Siyonist bir takım planlamalarla daha çok istikrarsızlaştırmak isteyenlerin, bölge insanının geleceğine ipotek koymak isteyenlerin bütün bu gelişmeleri karşısında aslında terörsüz Türkiye'den terörsüz bölgeye e, oluşan referans büyük bir cevap vermedir. Büyük bir bütün bu kötücül planlara karşı Türkiye'nin kendi iradesiyle ortaya koyduğu bir e, yaklaşımdır. Burada dün Sayın Cumhurbaşkanımız yine güçlü bir mesaj vererek şehit ailelerimizin ve gazilerimizin müsterih olması gerektiğini, onları incitecek hiçbir adım atmayacağımızı söylediler ki bize her toplantıda talimatları budur. Öteden beri de söyledik, devletin niteliği konusunda ve milletin değerleri konusunda herhangi bir pazarlık söz konusu değildir. Aynı şekilde bütün bu süreçler tek devlet, tek millet, tek bayrak, tek vatan ilkesi çerçevesinde gerçekleşecektir. Şimdi bu esasında herkesin faydasına olan bir şeydir. Yakın bölgemizde de görüyoruz ki Türk, Türk'ü, Kürd'ü, Arap'ı, aynı şekilde Alevi'yi, Sünni'yi, Şii'yi, Nusayri'yi, Dürzi'yi, Ezidi'yi birbirine düşürmeye çalışanlar aslında bu bölgelere sadece sömürge gözüyle bakanlardır. Bizse bölgedeki bütün etnik unsurlara, bütün mezhebi unsurlara kardeşlik gözüyle bakıyoruz. Türkiye'nin içerisinde sık sık söylediğimiz şey şudur: hepimizin adları farklı olabilir ama hepimizin soyadı Türkiye Cumhuriyeti'dir. Türkiye'de ikinci sınıf vatandaş yoktur. Türkiye'de herkes ev sahibidir, birinci sınıf e, vatandaştır. Tabii ki demokrasimizi, cumhuriyetimizi, hukuk devletimizi hedef alanlara karşı her zaman e, güvenlik güçlerimiz teyakkuz halindedir. Ama aynı zamanda da hukuk devletimizin kapasitesiyle, hukuk sistemimizin imkanları dahilinde, cumhuriyetimizin imkanları, demokrasimizin imkanları dahilinde de bunları top, çok boyutlu bir şekilde çözebilecek e, kapasiteye sahibiz. Bugün net bir şekilde görüyoruz ki her kim terörsüz Türkiye ve terörsüz bölge sürecine ulaşılmasının önüne geçmek için silah bırakma konusunda ve fesih konusunda bir geciktirme mesajı veriyor ya da silah bırakma ve fesih sürecini sulandırmaya ve ertelemeye çalışıyor. Aslında görüyoruz ki emperyalizm, siyonizm dediğimiz bu odaklarla yanaşık düzen içerisinde e, duruyor. Ya da her kim bu süreçle ilgili bir takım şerhler düşmeye, ön şartlar koymaya, süreci gündeminden saptıran başka ajandaların parçası haline getirmeye çalışıyor. Bunlar güya sürece e, çok Gövdeden karşı değilmiş gibi bir üslup kullansa da esasında süreci enfekte etmeye çalışan bir takım tutumlar içerisinde olduğunu görüyoruz. O sebeple Cumhurbaşkanımızın dün verdiği mesajda bütün bu sabotajlara karşı geçmişten itibaren son derece idmanlıyız. Bu konularda büyük bir tecrübemiz var. Bu sabotajları yapmaya çalışanların niyetlerini, amaçlarını görüyoruz. Biz her ne olursa olsun hem ülkemizde hem yakın bölgemizde kardeşlik diyeceğiz, kaderdaşlık diyeceğiz, duygudaşlık diyeceğiz ve geleceğe e, bu şekilde e, bakmaya devam edeceğiz. Şimdi de görüyoruz. Mesela Suriye'yi istikrarsızlaştırmak isteyenlerin aslında orada belli odaklara e, özellik vaat edenlerin, o belli odaklara özellik vaat ederek sanki o mezhep unsurundan ya da o etnik unsurdan yana gibi davrananların hiçbir şekilde o etnik unsurun ya da o mezhep unsurunun iyiliğini düşünmediğini biliyoruz. Onlar böyle yaparaktan esasında daha büyük bir fitne çıkarmaya, bölgeyi etnik ve mezhebi fay hatları temelinde bölme, bölmeye ve kendi çıkarlarını tahakkuk ettirmeye çalışıyorlar. Çok yakın zamanda gördük. Ee, bir takım Avrupa devletlerinin bürokrasinin, istihbarat bürokrasisinin bilgisi dahilinde bazı e, firmaların aynı zamanda birden çok terör örgütüne karargah hazırladığını, lojistik destek verdiğini. O yüzden vatandaşlarımız bu konuda müsterih olsunlar. Çok boyutlu bir şekilde yürütüyoruz. Biz Terörsüz Türkiye sürecini bahsettiğim ilkeler çerçevesinde e, sonuca ulaştırmakta kararlıyız. Bunun buna dönük her türlü sabotajla mücadele edebilecek kapasitemiz vardır. Cumhurbaşkanımızın, Genel Başkanımızın e, talimatları milli eğitimden e, ekonomiye, iç politikadan dış politikaya kadar bütün bu konuları vatandaşlarımıza anlatırken terörsüz Türkiye konusunda da hem bu güçlü mesajların e, verilmesidir. Eninde sonunda terörsüz bir Türkiye ve terörsüz bölge hedefine ulaşacağız. Bu ülkemize karşı dönük ve bölgemize dönük kötü niyet besleyenlere, kötü niyetli projeleri tahkim etmek isteyenlere de vereceğimiz en güçlü cevap olacak. Bir diğer konu da arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım, vatandaşlarımızla arz etmek isterim. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in dün, evvelsi gün ve son birkaç haftadır e, Sayın Cumhurbaşkanımıza dönük, partimize ve Cumhur İttifakımıza dönük sürekli olarak tekrar ettiği çirkin ve Yakışıksız ifadeler. Biz tabii esasında Sayın Özgür Özel'in birinci meselesinin kendi partisiyle uğraşmak olması gerektiğini değerlendiriyoruz. Yani Cumhuriyet Halk Partisi gibi köklü bir parti bu skandalların içine nasıl düşmüştür? Cumhuriyet Halk Partisi gibi köklü bir partinin her tarafından bu kadar skandallar patlarken Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ve Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi neyle meşguldü? Esasında ilgilenmesi gereken konu budur. Ve en baştan beri de söyledik. Aslında tabloya baktığınızda herhangi bir şekilde konunun bizimle bir ilgisi yok. Bir takım Cumhuriyet Halk Partililer, bir takım Cumhuriyet Halk Partilileri şikayet etmişler yargıya. Ve bu Cumhuriyet Halk Partilileri, diğer Cumhuriyet Halk Partilileri şikayetlerinin içerisinde geçen rüşvet, şantaj, diğer bir takım skandallar meselesi yargı tarafından gündeme alınmış. Şikayet zaten Cumhuriyet Halk Partililerden gelmiş. Ve bunlar gizli de olmadı biliyorsunuz. Bütün o süreçlerde basına yansıyarak bunların hepsi söz konusu oldu. Hepimiz bunları ekranlarda Cumhuriyet Halk Partililerden dinledik. Kimisi belediye başkanı, kimisi milletvekiliydi. Ve sonuçta gelinen noktada esasında Cumhuriyet Halk Partililerin Cumhuriyet Halk Partilileri şikayet ederek ortaya çıkan bir tablo var. Burada Sayın Özgür Özel'e de baştan beri şunu söyledik. Dedik ki siz bütün bu gündemi önünüze alın ve diyebiliyor musunuz ki tek tek bunların hiçbiri söz konusu değildir, ben kefilim. Çünkü bunu söyleyenler de Cumhuriyet Halk Partili. Ya dönün o Cumhuriyet Halk Partililere bir şey söyleyin. Ama baştan beri söylediğim gerçekten şimdiki Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminde ve Sayın Özgür Özel'de çok ciddi bir siyasi navigasyon problemi var. Çok ciddi bir siyasi pusula meselesi var. Yani navigasyona herhangi bir şey yüklediğinde Cumhuriyet Halk Partisi'ne söylemesi gereken sözü AK Parti'ye söylüyor. Aynaya bakarak yüzleşmesi gereken meselelerde Sayın Cumhurbaşkanımıza karşı hadsiz ifadeler kullanıyorlar. Özgür Özel'in Cumhuriyet Halk Partisi'ni yönetmekte gösterdiği zaaf ve Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminin Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki gelişmelere hakim olmaktaki cari açığı Cumhurbaşkanımıza ve Cumhur İttifakı'na saldırarak kapatılamaz. Bu cari açık giderek büyümektedir. Bu cari açık artık Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş vatandaşlarımızı da inciten, Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş vatandaşlarımızın hak etmediği, milletimizin hak etmediği, siyaset hayatımızın hak etmediği bir noktaya gelmiştir. Dolayısıyla bunu yönetmesi gereken Cumhuriyet Halk Partisi yönetimidir. Yani neredeyse gelin bu meseleleri yönetin diye bize çağrı yapacaklar. Bu konunun bizimle hiçbir ilgisi yok. Yine mahkeme süreci devam etmiş, şikayet edenler bu kongrelerle ilgili olarak AK Partililer değil. Bütün vatandaşlarımıza ifade ediyorum. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş değerli vatandaşlarımıza ifade ediyorum. Bütün bu şikayetleri yapan yine Cumhuriyet Halk Partililer.
Ve bu kongrelerle ilgili şikayetleri yapanlar da onlar. Yine ekranlarda görüyorsunuz e, bunları. Ondan sonra da yargı bu konuya el atmış. Ve işte Cumhuriyet Halk Partili birini uzaklaştırmışsa yerine bir Cumhuriyet Halk Partili getirmiş. Dolayısıyla bu konu esasında Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetilmesiyle ilgili siyasi navigasyon problemini, siyasi pusula problemini ve esas olarak da siyasi anlayış konusundaki zaafı ve yüksek cari açığı göstermektedir. Bunu halletmesi gereken onlardır, biz değiliz bu konuda. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımıza e, söylediklerinin herhangi bir şekilde, herhangi bir şekilde hem bu çirkin ifadeler hadleri değil, biz bir kere daha şu anda Türkiye'nin her tarafında bütün arkadaşlarımız teşkilatlarımızla buluşuyor. Bütün teşkilatlarımızla birlikte söylüyoruz. Cumhurbaşkanımız kırmızı çizgimizdir. Bu hadsiz ifadelerle hukuk ve siyaset alanında sonuna kadar mücadele ederiz. Ama şunun da bilinmesi gerekir ki problemleri bizle değil. Cumhuriyet Halk Partisi'nin problemi Cumhuriyet Halk Partisi iledir. Dolayısıyla bu Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş vatandaşlarımızın da hak etmediği bir meseledir. Onu çözmeleri gerekir. Bazen deniyor ki, hani şöyle bir espri yapılır, bir şey, e, o umulmadık bir şey ortaya çıktığında mutfakta biri mi var deniyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nde anlaşılıyor ki mutfakta hiç kimse yok. Herkes mutfağı terk etmiş. Kendi kendine e, yürüyen bir şey haline gelmiş. Esas olarak şeyin Özgür Özel'in e, değerlendirmesi e, gereken e, konu budur. Bakınız, e, Gazze konusunda Cumhurbaşkanımızın hassasiyetini sorgulamaya çalışıyor. Bunların tabii hiçbir karşılığı yok da hani o gün de mecliste söyledi, Erdoğan'ın e, Gazze'yi işte turistik bölge yapacağız, tesis yapacağız diyenlere karşı bir sözü yok. İsteyen Google'a girsin baksın diye. E, girip baktı herkes, Cumhurbaşkanımızın onlarca sözü var. Daha hiç kimse bunları dillendirmezken İsrail'in işgal haritasını gösterip yıllardır Birleşmiş Milletler'de bunu dile getiren Cumhurbaşkanımızdır. Yine ifade ettik. Bugün Abbas yönetimine ve Filistinlilere vizenin koyulması aslında Filistinlilerin sesini kısmak anlamına geliyor. Ama hiç kimse Filistinlilerin sesini kısamaz. Niye? Cumhurbaşkanımız var, Recep Tayyip Erdoğan var. Bir kere daha göreceğiz ki Eylül'de yapılacak Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Filistin davasının en gür sesi Cumhurbaşkanımız olacaktır. Onun tarafından ilan edilecektir. Cumhuriyet tarihinde ilk defa bir devlet başkanı Filistin davasını milli davamız olarak tanımlamıştır. O da Cumhurbaşkanımızdır. Dolayısıyla çok basit bir test öneriyorum Sayın Özgür Özel'e. Cumhurbaşkanımızın Gazze konusundaki, Filistin konusundaki hassasiyetini Sorgulaması son derece yanlış bir şey. Ama bununla ilgili olarak kimin ne düşündüğünü öğrenmek istiyorsa Gazze'li bir kardeşimize, Filistinli bir kardeşimize bunları söylesin, bakalım ne cevap alıyor. Bugün Filistin bayrağının yanına Gazze'li, Filistinli kardeşlerimiz durduk yere Türk bayrağını e, asmıyorlar. Durduk yere Cumhurbaşkanımızın resmini oraya koymuyorlar. Bu çerçevede bakıldığında bakın deprem konutlarından e, Ukrayna Savaşı'na, oradan Gazze'de insanlığın sesi olmaya kadar bu büyük liderlik çerçevesinde bütün teşkilatlarımız bir olarak bütün e, bu önderlikleri yüzünde sayesinde Cumhurbaşkanımıza e, şükranlarımızı e, sunuyoruz. Bütün teşkilatlarımız Türkiye'nin her tarafında bu e, çalışmaları e, sürdürmeye devam edecek. Cumhuriyet Halk Partisi'nden ya da diğer yerlerden gelen sözlere cevap e, verecek şekilde teşkilatlarımızın herhangi bir şekilde buna ayıracak vakti yok. Vatandaşlarımızla buluşuyorlar. Biz e, onları e, kendi hallerine bırakıyoruz ve AK Parti ve Cumhur İttifakı olarak yedi gün yirmi dört saat esasına göre terörsüz Türkiye başta olmak üzere bütün konularda Cumhurbaşkanımızla, e, Cumhurbaşkanımızın yaz başında bahsettiğim çizdiği çerçevede vatandaşlarımızla buluşmaya devam ediyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bütün vatandaşlarımıza saygılarımı sunuyorum. Tamam.